Fotoğrafa bin dokuz yüz altmış yedi yılında Edremit Lisesi'nde muhtemelen, e, rahmetli olmuştu. Ergin Ağar hocamız vardı.
Hımm.
E, çocuklar ona Enginar diye hitap ederdi.
Ah! Allah rahmet eylesin.
<laughs> Evet, Allah rahmet eylesin. Beral Hanım onun eşiydi.
Tamam.
O da biyolojiye gelirdi. E, benim fotoğrafa olan ilgimi hissetmiş olsa gerek. Mehmet Pınarbaşı ile birlikte bana dedi ki fotoğraf koluna girer misiniz?
<chuckles>
Mehmet'e de sordum ben de. Dedi ki hadi girelim, girelim mi girelim. Dolayısıyla Edremit Lisesi'nde biz fotoğraf koluna girdik. Ondan sonra, e, teneffüslerde ve, e, diğer, e, paydos, e, anlarında öğrencilerin okulda fotoğraflarını çekiyorduk.
Evet.
E, daha sonra bunları okulun karanlık odası vardı.
Ah, evet.
Karanlık odasında, e, filmleri banyo yapıyorduk. Önce öğretmenimiz bize gösterdi.
Maşallah.
Ondan sonra biz tab etmeye başladık.
Maşallah.
Dolayısıyla kendimiz çekiyoruz, kendimiz filmleri yıkıyoruz. Bir de o zaman sarma filmler vardı. Normal makaralı filmler işte otuz altı poz.
Evet.
Ama, e, şerit olarak aldığımız zaman daha ekonomik oluyordu.
<chuckles>
Onu böyle sigara sarar gibi karanlık odada el, e, becerisiyle sarıyorduk.
Maşallah.
O zaman kırk poz falan olabiliyordu. E, daha sonra bu sefer on dokuz Mayıs yirmi üç Nisan ve, e, törenlerinde, yirmi dokuz Ekim törenlerinde öğrencilerin, e, arkadaşlarımızın fotoğraflarını çekiyorduk. Onları tab ediyorduk. Onlara onları, e, satıyorduk.
Maşallah, bak hiç evet.
E,
Ekmek de kazanılmış.
hayır.
<laughs>
<laughs> Bekleyin <laughs> lütfen. Ondan sonra, e, tabii şimdi bir kutu, e, kartta yüz tane şey vardı.
Evet.
Forte kartlar vardı.
Evet.
Basıyorduk. Bunların otuz tanesini, kırk tanesini biz zayi ediyorduk. Çünkü deneme yanılma yoluyla yapıyoruz.
<chuckles>
E, saat ayarı yoktu bizde o zaman için. Kendi şeyimizden, becerimizle yapıyorduk. Daha sonra işte otuz tanesi sağlam çıkıyorsa fotoğraf, bunları örneğin diyelim ki bir liradan satıyorduk öğrencilere. Öğretmenimizin ve ida-, okul idaresinin haberi, e, var.
Evet.
Ondan sonra geliyorduk, kaç liraya sattıysak öğretmenimize teslim ediyorduk.
Ha, ne güzel, ne güzel.
Oysa öğretmenimiz de diyordu ki işte burada otuz lira var. Bunun yedi buçuk lirası kart parası, atıyorum yedi buçuk lirası da film parası, işte üç lirası beş lirası da şey parası, banyo parası.
Ne güzel.
Geriye yedi sekiz lira para kalıyordu.
Ama ne güzel bir uğraş işte.
Ve biz bu yedi sekiz lirayı Fotoğraf Kolu Derneği olarak Okul Koruma Derneği'ne hibe ediyorduk, bağışlıyorduk.
Ne güzel. Bak ne güzel işte sıfırdan bir şey yaratıp bir gelir sağlamak.
Dolayısıyla Sosyalleşme, yardım etme, para kazanma, iş becermesi, arkadaşlarınla birlikte kaynaşmak e, çok büyük e, benim için zevk ve keyifti.
Ne güzel işte, evet. Mustafa Kemal Paşa Lisesi'ne devam ettiniz fotoğrafçılığa.
Mustafa Kemal Paşa Lisesi'nde <laughs> devam edince bu sefer profesyonel hayata geçtim.
Anladım.
Düğünlerde fotoğraf çekmeye başladım.
Maşallah bak işte şey.
<laughs> Okul gezilerinde fotoğraf çekiyordum.
<laughs> Evet.
Ee, <laughs> eşimle o zaman flört ediyordum.
Evet.
Eşime bile parayla satıyordum. <laughs>
Tamam maşallah. Ama yok, ticaret çok kötü bir şey değil ki zaten. Ticaret şey, ayakta kalabilmek için çok iyi ya. Böyle temeller atılması.
Ama biraz da onu şeyden satıyordum anlaşılmasın diye. <laughs> Parasız verirsem millet dedikodu eder diye.
<laughs>
Çünkü bizim dönemimizde öyle bir şey çok zordu. Çok c- cıstı.
Anladım.
Benim böyle <laughs> kendime has spontan esprilerim vardı. Hani çocuğa da dersin ya cıs yaklaşma falan diye. Öyle bir şeydi. Dolayısıyla öyle devam etti. Daha sonra artık iş hayatına atılınca biraz zaman zaman fotoğraftan kopar oldum. Çünkü yaşam savaşı daha ağır geliyordu. Bununla birlikte iki bin yılında e, Edremit'te Fotoğraf Derneği kurmaya karar verdik.
Evet.
E, dört beş arkadaş. Ben de bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinde e, belediye başkan adayı olmuştum.
Evet. Evet.
Seçimlere girmiştim. Aslanlar gibi kaybettim. <laughs> İnsanlar kaybettiklerini çok söylemek istemezler ama ben kendimle barışık olduğum için hiç önemli değil benim için.
Ne olacak? Evet, o da şey. Hiç hiç şey bir mağlubiyet değil ki o.
Daha sonra e, belediye başkanı, o gün e, o günkü belediye başkanımızla çıktık. Dedi ki biz, yani iki bin yılında bir sene sonra, e, Sayın Başkanım biz burada Edremit'te Fotoğraf Derneği kurmak istiyoruz.
Evet. Evet.
Bize uygun bir bina gibi bir şey verebilir misiniz dedim.
Evet.
Dedi ki veremeyiz.
Evet.
Ben onunla vakit kaybedemem dedi.
Evet.
Çok bozuldum.
Evet.
Çünkü ben e, belediye başkanı olan arkadaşımızın karşısında kaybetmiş biriydim.
Evet.
Hadi bana birazcık daha böyle jest yapar, daha sıcak davranır diye düşünüyordum ama e, olmadı.
Olabilir tabii.
Daha sonra da Zeytinli'ye e, gidelim dedik.
Evet.
Bütün e, Körfez'i dolaşalım dedik. İlla birisi bize kol kanat gelir, bir şeyler yapar dedik.
Evet.
Şadan Aytaç Belediye Başkanı Zeytinli'de.
Evet.
Sayın Başkanım dedik, biz böyle böyle bir fotoğraf derneği kurmak istiyoruz. Bize yardımcı olur musunuz?
Evet.
O da dedi ki benim e, yüz metre, yüz elli metrekare civarında bir salonum var. Onu size vereyim dedi.
Of.
Ama biz <laughs> yani beş on metrekare bir şey beklerken böyle bir şey olunca biz çılgın gibi olduk.
Hiç beklemediniz.
Ve ondan sonra Zeytinli Fotoğraf Amatörleri Derneği'ni kurdum ben.
Zeyfot muydu? Ha. Tam maşallah.
Zeyfot, evet.
İsmini duyuyoruz.
Ee, onu kurduktan sonra e,
Tamam. Amatörler Derneği.
özel e, yani hobi olarak e, fotoğraf eğitimleri vermeye başladım.
Maşallah.
Edremit Belediyesi'nde anonslar ettirmeye başladık. Edremit Belediyesi E, Şükrü Tunar Salonu'nda da şey oldu. Ko-, e, ben eğitimler vermeye çalıştım. E, iki bin üç yılında da Türkiye Fotoğraf Federasyonu kuruldu.
Evet.
Onun da kurucu üyeleri arasına girdim.
Maşallah bunların çok güzel.
Zeyfot adına. Ondan sonra onun da o günden bugüne kadar denetim kurulu başkanlığını yapmaktayım.
Maşallah.
E, ama son bir yıldan beri toplantılar yapılamadığı için, e, Ankara'ya da gidemedim. Ankara'da ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinde sergilerim oldu. Çağda, Ankara'da en son Çağdaş Sergi Salonu, Çankaya Belediyesi'nin Çağdaş Sergi Salonu'nda, e, sergim olmuştu.
Evet.
E, Rus diplomatın vurulduğu yerde.
Ah. O ya, evet.
Evet, orasıydı. Kars'ta, Muş'ta, Malazgirt'te, e, yani doğuda falan çok öyle, e, sergilerim oldu.
Siz de başında bulundunuz değil mi? Gittiniz.
Tabii, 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 tabii.
Tamam. Maşallah.
Öyle.
Ee, kaç ülke gezdik efendim?
yüz sekiz ülkeye gezdim.
Oo, bayağı yüksek.
E, Ticaret Odası olarak Rauf Denktaş'ı biz davet etmiştik Edremit'e.
Anladım.
Eksik olmasın, e, geldiler. E, Ticaret Odası'nda ben, e, arkadaşlarımla birlikte onları karşıladık.
Evet.
E, daha sonra Rauf Denktaş'ın vefatını, e, duyunca, e, sırf onun, e, cenaze merasimini fotoğraflayabilmek için Kıbrıs'a gitmiştim.
Anladım.
Kıbrıs'ta onu fotoğrafladım. Onun sergisini hala yapmadım. O bekliyor. Böyle çok, e, bekleyen dosyalarım diyeyim, arşivlerim var.
Aslında bir sanatçının keşke belediye başkanı olsa hiç de kötü fikir değil. Yani sanatçıdan özlüyoruz çünkü sanatın içinde bir insanın başkan olması iyi olurdu diye düşünüyoruz.
Tabii herkesin felsefesi, e, farklı.
Tabii.
Dolayısıyla ben de, e, çok ülke gezdiğim için çok şükür.
Bir de gezmişlik var yani, sırf sanat da değil.
Yani evet, e, neden benim de yaşadığım şehir, yaşadığım bölge bu kadar, e, keyifli bir e, olmasın diye düşünüyordum.
E tabii. Tabii.
Onun için aday olmuştum. E, işte öyle bir şeyler yani.
Yani ben bir kere de demiştim size, siz Edremit'in Yılmaz Büyükerşen'i olabilirdiniz demiştim bir kere otururken.
Yani o biraz fazla tabii, yani iddialı veya ukalalık gibi olmasın da, yani onu, e, hedef alarak onun gibi olabilmek, e, atanın izinde yürümek güzel bir şey.
Evet, hadi. Evet. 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 Teşekkürler.
Güzel.